Minik kuş koyduk. Bir şeyimiz delirmiş.
Baba iş
Minik kuş korkuyor galiba. Ee, ne yapalım?
yani
Işığımızı açalım. Ayıcıya bakalım. Ve zımbalarımızı gösterelim.
ayıttı. Sultanede.
Bir saati gösterelim. Kırık saat.
Şimdi
Saat kırık.
merhaba merhaba
Minik hediyeyi de gösterelim. Doğum günü hediyesini.
baba
Başka kimi göstersek? Ah, ay bir işim.
baba
<gasps> Bant düştü ya bu zavallı bebeğin üstüne.
Oh.
Bant düşürdü onun üstüne.
Ah.
Ah.
Şu anda penguen inişine aşağıya gitti.
Aha.
Hayır. Hayır. Hayır.
Tamam, şöyle dönelim. Aa, kızı gördüm.
Oh.
Kız ne yapıyorsun? Kız ne yapıyorsun?
Ah. Hı. Şimdi emiyecilecek.
Aha, bir şey gördüm ben.
Ah.
O ne? Gördünüz mü içindeki? Aha! Bakın ne güzel şey.
On, ondaki kanalda.
Minnacık kaplumbağa. E, Türkiye'de kaplumbağayı beslemek yasak değil miydi?
Türkiye'de
Değil mi?
evet ama sen birinci.
Kaplumbağa ne yapıyorsun sen?
Anne,
Gördünüz mü kaplumbağayı? Ha, tamam, sonraki videoya hoş, hoş hoş kal.
anne altında
Arada bu bu video takımı şeydir.
evet. Neyse.
Bizim minik kuş.
Kimin dostu?
Mutfağa gidelim.